Excel programının en sık kullanılan işlevlerinden bir tanesi de eğer fonksiyonudur. Belirli bir şarta bağlı hesaplamaları yapmaya yarayan eğer fonksiyonu çok farklı amaçlar için ve çok farklı işletmelerde kullanılmaktadır. Örneğin benzer şekilde ekranda gördüğümüz şekilde bir tablomuz olsun. Personelimiz, çalıştıkları bölümler, kıdemleri ve maaşları. Şimdi zam tutarını belirlerken kıdemi belirli bir değerin üzerinde olanlara %10 zam yapalım ya da şunun arasında olanlara %5 zam yapalım veya bölümü satış olanlara %5, pazarlama olanlara %6 zam yapalım gibi şartlar verebilirsiniz ve bu şarta bağlı da hesaplamalar yaptırmak isteyebilirsiniz. Kıdemi 5 yıldan büyük olanlara %5 zam yapalım, diğerleri zam almasın. Şimdi bunun için eğer fonksiyonunu eşittir eğer diyorum ve şartımı burada veriyorum. Şartım ilk hücreden, şarta uysun uymasın ilk hücreden başlıyor. C2'deki değer büyük eşit 5 ise maaşını çarpı 5 yüzde zam yap. Değilse 0 zam yap. Eğer C2'deki değer 5'ten büyük ve eşit ise birinci noktalı virgül ise anlamında kullanabilirsiniz. Burada birinci noktalı virgülden sonra şartın sağlandığı durumdaki değeri vermeniz gerekir. İkinci noktalı virgül değilse olarak kullanılabilir. Onda da şartın sağlanmadığı durumda istenilen değeri verebilirsiniz. Enter'a bastığınız zaman ilk değer şarta uymadığı için 0 geldi. Aşağı doğru çektiğimizde diğer değerleri görürüz. Burada dikkat edilmesi gereken ilk değerin şarta uyup uymamasının önemi yok. Her zaman ilk değerden başlanması lazım. Şuraya ikinci kural diyelim eğerle ilgili olarak. Şimdi şunu yapalım. Bölümü satış ise maaşına %10 zam yapalım, değilse zam yapmayalım. Satış ifadesi metinsel bir ifade olduğu için tırnak içinde yazmam gerekir. Eşittir eğer bölümü B2'deki değer eşittir tırnak içinde satış, tırnağı kapatalım, noktalı virgül ise D2 çarpı 10 yüzde değilse 0. Satış değilse zam yok. Çekiyorum bunu aşağı doğru. Direktman bunları görüyoruz. Bunları silelim. Şimdi şunu yapalım.
Bölümü kıdemi 6 yıldan yukarıda ise maaşına %10 zam yapalım. Değilse %8 zam yapalım. Eşittir. Eğer kıdemi yani C2'deki değer büyük eşit 6 ise maaşına D2 çarpı 10 yüzde, değilse D2 çarpı 8 yüzde. Bu şekilde yaptığımız zaman eğer kıdemi 6 yıldan büyük ise %10 zam yapar. Değilse %8 zam yapar. Buradaki eğer ifadesinin temel düzeyde kullanımı bu şekilde. Eğer diyoruz, parantez açıyoruz, şartımızı veriyoruz. C2'nin 6'dan büyük olması, noktalı virgül. Eğer C2 6'dan büyük ise istediğimiz değer doğruysa değer burası oluyor. Eğer yanlışsa yani C2 6'dan büyük değilse burası olur. Eğer fonksiyonunu bu şekilde tek eğer olarak kullanılabilir.